Ettim. Başlatıyorum. Buyurun. 2000 model aynen. Çok para ama ya.
Okay,
Aa,
I like
Ya, ya.
aa.
Ve işte
Gitti mi şimdi, hamuru attı, yere attı.
Ya.
Bitti.
Ne yapacak onu artık? Gitti, gitmiştir gitti.
Bir daha birleştirip top haline getirip tekrar açsa olmuyor mu?
Ya, ama orada bir kızlar seyrediyor. Onlara hava atıyor şimdi. Onu toparlayacak.
Ha,
Bitti yani.
O gitti ya zaten attı delecektim ben.
öyleli diyorsun. Okey. Hamur bozuktu zaten, hamur bozuktu. Abi Doja Cat ablam burada birazcık.
Tabii.
Noses. I like big noses.
Kim? Kızın adı Doja Cat.
Because, well, because you can kind of like, you can like sit on them.
Evet. Türkçe çeviri hiç mantıklı değildi. Benim 2019 yılından beri sakladığım hava dolu poşeti sonunda açtım mı? <laughs>
Arka odaya geçelim.
Aga. 2019 mimleri içimizden geçiyor abi ya.
2019 ne bu arada ya? Evet.
Cansu Mahan 6. ayında selamlar. Koca 6 ay olmuş. Ne ara be. Araba konularında Fransız kaldık ama full burada ve YouTube videolarında takipteyiz demiş. Çok teşekkür ederim. Ya görüntüsüne bak en kötü, hani çok anlamalık bir şey yok bizde yani, arabadan ben deli dehşet anlamıyorum. Tipine bakıyorum.
Biz de gazına basacağız.
Gaza basıyorum.
Ha, direksiyonu tutacağız.
Aynen öyle. Raidmet 9. ayında ne olursan ol Alp adama abone <laughs> ol mu? Oha. Kim demişse çok doğru demiş, 9. ayımızda kutlu olsun.
Çok büyük insanmış söyleyen.
Bunu hatırlıyor musunuz? Hadi bana bunu kimin yaptığını söyleyin.
Evet. Bunu sonra neler? A!
Hayır hayır, bu ilk başta bunu yapan kimdi?
Tanıdık biri mi?
Ben bunu
Futbolcudur. Messi filan, Ronaldo mu yaptı?
Hayır.
Neyi? Ben kaçırdım.
Jason Statham değil miydi ya?
Bilmiyorum ki ben öyle.
Bu. Direkt Koray bunu.
Ayak işi olunca.
Ben Jason Statham.
Aynen bak, Jason Statham. <laughs> Nerede?
O zaman Dilan Challenge başlasın.
Bu poşet 25 kuruş 2019 yılında mı oldu?
Ne söyledin?
Sana ben soruyorum.
Ya.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun?
Ya, bu çok iyi.
Ben soruyorum soruyu.
Abi sen bu adamla karşı karşıya gelsen çok eğlenceli olur.
<laughs>
<chuckles>
Çok eğleniriz vallahi, çok eğleniriz.
Biliyor musun?
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
<laughs> Ay. Ay bir şey söyleyeceğim.
Allah <chuckles>
Oynadık mı?
Ben bir omuzlar kalktı yani.
Oynadık mı?
Bende de bir
Geri gittik mi?
Benim
Hadi hadi bir
omuzlar zıpladı yani.
sandalye bir geriye doğru kaydı.
dur dur bir uyandık yok. Bir kendimize geldik. Chat'te de bir kendimize geldik. Ben size söyleyeyim.
Gelsin. <unintelligible>
Arkadaşlar iyi miyiz? Hopladınız mı? 911 RS, bak yine araba konuşuyor. 911 GT3 RS 178 bin sterlinmiş sıfırı.
Terlin.
Yine bak şöyle düşün.
E, tamam işte. Pahalıya alamaz.
178 bin birim la. Yani hani.
Abi Kar alıyorsun işte
Abi şu birim işine girme. Abi o
Salla bir girdim
abi.
birim işi bak şimdi bak.
bile artık. Girdim artık abi. Girdim. Çıkamıyorum.
Ben sana şunu yapacağım bak, onu anlatacağım size ve bütün chat'e. Birim olayını size şimdi ne kadar saçma olduğunu çok kısa sürecek.
Yandık. Abi nesi saçma bir de.
Diyelim ki bak şimdi diyelim ki
Hı. Tamam.
Senin ₺100 maaşın var.
Var, 100 liram var.
Tamam mı? Maaşın ₺100.
Tam 100 lira.
Alacağın ürün de ekmek diyelim ₺10.
Oha!
Tamam mı? Ya, neyse o da başka bir şey yani. Bilgisayar, televizyon.
Tamam.
₺10, ₺100. Yani senin için 10 birim. Tamam?
Onda birini veriyorum benim için.
Aynen öyle. Ben sana bunu 100 birime çıkaracağım.
Tamam.
Tamam mı? ₺100 olacak ₺10'lık şey. Maaşın da ₺1000 olacak.
Tabii bir mantığı yok bunun.
Tamam? Ya, aynı şey yani. Birim hiç önemli değil.
Yine onda birini veriyorum. Tamam. Biz şu an bunu konuşmuyoruz ki.
Önemli olan aynen ne kadar maaş alıyorsun, ne kadar yani sen şu anda sen hayır, orada 178.000 birim olup o adamın maaşı ₺200.000'ysa o pahalı yani onun için.
Tamam. Oran önemli. Yanlış mıyım? Yanlış mıyım? Oran önemli yani. Tamam. Tamam ama öyle değil.
178 birim olması
Ama öyle değil. Öyle değil ama.
İşte, ama benim demek istediğim ama bazı yerlerde öyle oluyor.
Öyle olan yerde birim demiyorum abi zaten, o kadar da salak değilim herhalde yani.
Yani birim hayır, birim size şey yapmaz yani, o ruh hâlini sağlamaz yani.
Ama bak yok. Bu yanlış bence.
Mesela hayır değil ama
Şimdi adam en basit abi şöyle düşün. Tabi birim hesabını şuradan yapalım işte. Askeriden gidelim en basitinden. Sen
bak ben birim mesela 6-0 atıldı. Siz hatırlamıyorsunuz bunu değil mi? Türk lirasından 6-0 atıldı.
hatırlıyorum ben altı sınıfı hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum da sen şu anda ama sen Türkiye'yi anlatıyorsun şu anda, sıkıntılı yerden bahsediyorsun ya.
E, ne oldu? Birim 1.000.000 birim oldu 1 birim. Yani önemli olan alım gücü. Fark etmez, herkes için böyle.
<laughs> Ama İngiltere'de böyle değil.
Hayır, İtalya'da da İtalyan lireti de milyon liretler veriyorlardı.
Ama İngiltere'de böyle değil.
Tabii önemli olan alım gücü, birim şey değil de.
Evet.
Alım gücü ne abicim?
Tamam abi. Tam ben zaten İngiltere konusu o.
Yine karşılaştırınca yine bize.
Yani atıyorum şu anda başka bir ülkeden bahsetseydik böyle konuşmazdım yani.
Yani ben sana şunu söyleyeceğim. İngiltere'deki adam da diyor ki, "A!" diyor, "Ulan adam Türkiye'de diyor ₺30.000 maaş alıyor." diyor. Anladın mı?
Tamam. Ama bak tamam.
5.000 asgari ücret ₺5.000 5.000 birim oğlum diyor.
Tamam Sadullah abi, ona göre konuşuyorum zaten ben.
Lan diyorsun ki sen bizim paramız pahalı ama birim olarak düşün diyor o da, anladın mı?
Tamam ben de diyorum ki 5000 birime 2 milyonluk araba, adamda atıyorum 2000 birime 10.000 birim.
Tamam. Evet, tamam işte. Önemli olan o oran işte.
Tam öyle olduğu zaman tamam işte ya, birimde zaten her türlü şey
E, ama tamam işte yani 178 birim olması bir şey ifade etmiyor tek başına.
işte İngiltere'de ediyor. Alım gücü olduğu için. Alım gücü olmasa etmez. Doğru söylüyorsun.
E, tabii mesele o aynen.
Aynen.
De Japonya maponya öyleydi abi. Milyon liralar veriyorlardı ama
Japonya'da
Yang
ekonomileri taş gibiydi
ama
Mang değil mi?
abi yani.
Japonya'da
Aynen aynen, onu ben de hatırlıyorum.
Yen yen yani.
yenler ama mesela 1 yen etkisiz eleman. 100'den başlıyorsun. 100 yen.
Tabii. O ama de
Alp dünyada TR'deki gibi asgari ücret diye bir şey yok. Ya yok yok, onun farkındayım. Ama askeri saatlik bir ücret var en azından yani.
Ya, evet. Önemli olan yani şey demek istedim benim.
Ben yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da bile böyle yani.
Tabii.
En kötü, en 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 kötü askeri bir saat ücreti var. Atıyorum 12 dolar örnek veriyorum. Ondan sonra sen çalışıyorsun 40 saat mesela. Yani bu tabii senin de çalışmana göre de değişiyor, işine de göre değişiyor, bir sürü şeye göre değişiyor.
Tabii, aynen.
Ama ne olursa olsun bu diğer ülkelerin alım gücü bizden çok daha rahat yani.
Ba iki
Ben hayatımda belki hiç Porsche binemeyeceğim burada ama atıyorum Amerika'da yaşasaydım ve çalışsaydım biriktirip binebilirdim yani, anladın mı?
E, tabii. Tabii. Aynı emekle Tabii. Yani aynı emekle orada daha daha çok refah.
Aynı emek, aynı verdiğim saatle mesela gibi.
Ya, çok parametre var işte ülke içindeki de o dağılım.
Aynen.
Senden çok daha az emek verip senden çok kazanan insan da var Türkiye'de.
Ya abi ben en iyi Bunu anlatmanın en iyi yolu çalıştığın saatle alabildiğin şey miktarı.
Ona sorsan Türkiye cennet yani.
Evet.
Mesela Berlin'de o en minimum asgari ücret saatlik €10,45 şu an
Alamayız Batuhan'ım ya.
Tabii.
Berlin'de yanlış hatırlamıyorsam.
Hı.
Şimdi 10 saat çalışınca kaç paran oluyor?
Bir de bunların ortalaması abi.
Hani, işte, mesela o parayla ne alabiliyorsun? Türkiye'de 10 saat minimum wage'le
Aynen.
Ne alabiliyorsun?
aldığın parayla ne alabiliyorsun?
Tabii böyle daha mantıklı.
Bence önemli olan bu.
Tabii böyle daha mantıklı. Yani saatle o zaman değil mi?
O da var.
Askeriyle değil, çalıştığın saatle direkt hesaplayacaksın.
İtha Dış borç dengen önemli. Ne kadar satın
Tabii canım.
Neyse.
alıyorsun, ne kadar
IMF'e
Çok derine girdik
satıyorsun.
ne kadar borç.
abi. Çok derine girdik.
Evet, bunlar çok uzağa gider.
Onlar ülke ekonomisi.
Hire Hizmet 9. ayında gelmiş. Ben onu okuyayım. Ha, onu okumuştum. Nilo Nilo 20 bit yollamış. Elimdeki son bit ühü demiş. Teşekkür ederim son bitte ben de harcadığın için. Kesene bereket. Onur Cılıbılara sınıfına bir aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim. Yok yok 8, ha öyle mi? Ha onu bilmiyordum bak mesela. 8 dolar veren eyalet de varmış. Askeriye 25 dolar veren eyalet de varmış.
E, işte, o demin onu da söyledim.
Amerika'da her state'te farklı.
Şimdi İstanbul'daki alım gücüyle atıyorum Konya'daki de bir değil işte yani.
Ya, mesela aynen
Onur bir de
İstanbul içinde Nişantaşı
öyle.
Ayça'ya da abonelik hediye etmiş.
başka,
Teşekkür ederim.
Mesela Almanya'da da Berlin ucuz bir şehir olduğu için €10,45 ama Münih'e gidersen €11, €12'lara çıkıyor.
Beylikdüzü başka.
Okey.
Çok daha pahalı yaşaması olduğundan mütevellit.
Bizde o yapılmamış ama mesela.
Ama şeye katılmıyorum mesela, yani 1300 dolar telefon herkes için pahalı, bence bu yanlış.
Türkiye'de aynı.
1300 dolar bence pahalı değil abi. Ben de çalıştım Amerika'da ve ben yani gittim orada hakikaten en büyük hammallığı, en büyük mallığı yaptım.
Abi, işte onu aynen.
Ve bana yani çok az minimum wage'im benim gerçekten çok düşüktü. Ben kendime direkt telefon alabiliyordum yani. Hani bence bu yanlış ya. Ben burada 50 bin liraya telefon almak için
Evet, ben
Ya
Değişmiş olabilir abi.
çok kazanmam lazım.
onlar
Değişmişse ya onu bilemem ama abi
Değişebilir.
bence
1300 dolar bence para değil.
Amerika'da da değişebilir de.
Benim arkadaşım var Berke, işte Amerika'da Uber yapıyor çocuk.
ya,
Yani iki haftada mı bir ayda mı tam emin değilim. Bir ay diyelim biz. 8000 dolara kadar mesela kazanabiliyor.
Tabii.
E şimdi 8000 dolar da 1300 dolar. He, kira pahalı mı?
ya onlar şey diye düşünüyor.
Hı.
Alıştıkları paradan fazladır $1300. Fazla geliyordur şu anda. Onlar maksimum $1000
Tabii algı çok önemli.
O olabilir. O olabilir.
Fiyat şeylerinde algı çok önemli.
O olabilir. Ya bilmiyorum, şimdi orada yaşamadığım için ben şimdi yaşayan kadar bir şey söyleyemem.
Fiyat algısı yani.
Ben bildiğimi tahminimi söylüyorum yani o kadar. Ben o kadar düşünüyorum. <clears throat> Bu ne? Ülkeler Allah. <laughs> Ay <laughs> gülsem gülsem.
Selamünaleyküm.
Gülerim bunu herhalde. Gülebiliriz buna diye düşünüyorum. Oğlum bu yer. Aa bu Halis mi bu? Ya abi ben bunu gördüm de bu. <laughs>
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur. Keloğlan kuş mu?
Oha.
Evet.
Oha.
Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum. Yenem la ilahe illallah. Eşek arısı.
Acaba Erva da böyle yapabiliyor mu? Ben şimdi <laughs> bunu çok merak ediyorum.
Sence Erva böyle yapabiliyor mudur gerçekten?
Şu an ya bilmiyorum ya. Yapabiliyorsa da yapmayacağına eminim ama yani ya.
Yok anasının amidir.
Lady Naran evet.
Mesela bu araba da çok güzel araba bak ha. Ne oldu?
Aa! Ya abi inanılmazsınız.
Aa!
Abi gerçekten
Bir şey söyleyeceğim.
İnsan canına kastır bu.
Almanya'da kendin mi pompayı takıyorsun?
Evet.
Pompacı diye bir şey yok yani Almanya'da.
Yok. Hiç görmedim.
Peki bir şey söyleyeyim. Zor mu bunu takması? Yoksa şak diye oturuyor mu atıyorum?
Hayır.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Diye oturuyor.
Ben hiç kendim takmadım. Çok merak ediyorum bunu.
Yok yok, şak diye oturuyor zaten. Çok kolay.
Niye güldün Sadullah abi?
Yani sonra
Merak etmedim sen.
Taksan çok seversin.
Tamam.
Taktım.
<chuckles> Ya. Şey, işte mesela alıyorsun, zaten orada kilidi var, açıyorsun, takıyorsun, benzini koyuyorsun, sonra ödüyorsun işte.
Geçmiş olsun. Şuraya bir çakmak bakmak bir şey gelse bir öldün.
Su değil arkadaşlar, cayır cayır benzin.
Benzin bu direkt, aynen öyle yani.
Aynen aynen, bu çok tehlikeli.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ama bir şey söyleyeceğim. Onun yok mu bir koruyucu şeyi şey?
Ya.
Dodo?
Kitlenmeden mesela çalışmaması gibi değil mi?
Ne bileyim, o şeyi pompayı mompayı
Normalde tetiği var. Normalde böyle akmıyor. Tetiği çekiyorsun.
Belki bu markadan dolayıdır abi. Hani buradaki istasyondan dolayıdır belki.
Ha. Tetiği kitlemiştir ama yanlarda tetik kitleme oluyor.
Bu sese bayılıyorum bu arada.
Evet, bazılarında oluyor.
Oh. Oha canım. <laughs>
Yine nasıl propagandalanıyoruz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Burası PUBG haritası.
Eren geldi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu Pochinki değil mi şurası?
Bataklık kısmı bile
Pochinki?
Hadi atlasın da bir görelim bakalım.
Ya.
Bugün işler çok aksi ya. Ama elden bir şey gelmiyor.
Kamyonu falan deviriyorsun yani.
Bence çok kötü değil.
Neyi deviriyorum?
Bence de çok kötü değildi ya.
Kamyonu deviriyorsun mesela arada bir.
Denk gelmiş yani.
Güzel denk gelmiş.
Yani görüyoruz tırı.
Bunu nereden görüyorsun? Ha, oyunda.
7 ile 9 arasında.
Özür dilerim ama bu mümkün değil. Bu akşam benim de oğullarıma verilmiş bir sözüm var.
Ne oldu şimdi ya?
Hani diyorlar ya hangi çılgın
Ne oldu?
Ben anlamadım.
açacaksa, hangi
Bir dakika, burada dikkat etmemiz lazım.
şey yapacaksa biz bu her çılgını, her zinciri inşallah geçecek.
Is that your dog?
Tamam, geçtik.
I can pet your dog. Oh!
Is it a video of what?
Oh my god!
For school?
Yeah, it's for school. We're looking at the cutest dogs.
<laughs> Oha!
Давай. Давай. Хорош. Мықты, мықты. Мә. Абы, мә, берси.
Ne oluyor ya?
Я, давай.
Fotoğrafla birlikte gelecek.
Oh, sick. I used to have one of these when I was a kid. It's something.
Ya ben bunu da biliyorum.
What is this?
Aa!
Çok güzel düştü.
Bu kurgu.
Ya ben bunu bir saattir düşünüyorum. Ne alaka, niye yazmış diye.
Yani maske işte, yüzüne oturan maske var mı? Bu neyini düşünüyorsun?
Maskenin yüzüme oturmasıymış.
Tugan abi benim de boynuma dolamıştı ya, hatırlıyorsunuz mu onu? Şimdi bu çok yanlış anlaşıldı ya. Boynuma
Yok ya, benim de Noobstar'da boynuma dolamaya çalıştı. Ben korktum.
dolamıştı derken yılanı yani. Yılanı dolamıştı ya bu. Bu daha çok yanlış anlaşıldı. Ben nasıl anlatacağım ki derdimi? Yılan getirmişti Tugan abi.
Bu da çok eski video bu arada.
Bana, Kemal'e, Eray'a, Ali'ye, Emre'ye ayrı ayrı dolamıştı.
Whoa! Fucking...
Imagine if a guy did that. It would be a completely different story.
Doğru. Ama şu anda da çok farklı değil.
Of course it'd be a different story.
<laughs>
Two guys making out. That'd be hot as fuck.
Orada Fall Guys mı oynuyor? <laughs> Orada Fall Guys mı oynanıyordu ya?
That'd be hot as fuck.
Dur bakayım. Fall Guys nerede görsem tanırım.
Çok Fall Guys gibi renkler.
Abi bu yani çok Fall Guys renkleri hakikaten ama değil
Normal
Tam böyle
galiba.
o çizgi film sahnesi gibi bir şey o ya.
tam böyle map bitmiş bir tane.
Aynen. Hiçbir lapohu yani şu anda.
Şeyler düşecek.
Twitch olmadan önce izleyiciler.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya.
Yo, 24. Right hand for ass, left hand for tits. Come on. Come on. Yeah.
Insta DM'ye bakar mısın? Oha abi, insan yayına girip direkt bunu mu yazar Rus tercüman? Bakamam. Ama merak ettim sen öyle yazınca. Niye, önemli bir şey mi var? Hiçbir şey görmüyorum. Buna ben sonra bakayım mı acil değilse?
Is your character black? Yo, you racist, bitch.
<laughs> Ya ben bu adamın bir şey söyleyebilir miyim? Sizce bu adam real mi böyle mi yoksa kurgu mu? Yani kurgu mu derken şov mu yani?
Ya bir şey söyleyeceğim. Kurgu olmasını çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum ama.
Ha, sence değil yani.
Ne ki bu? Şu değil mi diyorsun?
Değil mi? Bana da öyle geliyor.
Bence imkanı yok.
Hayır, çok fazla aşırı tepki veriyor ya her şeye.
Ne o? Ya, özellikle aşırı ya, şimdi biz de burada azıcık azıcık kurgu yapıyoruz o zaman yani.
Evet abi bu evet. Sadullah abi ben hiç aşırı tepki vermedim ama bu zamana kadar onu söyleyeyim.
Ya git canım, o danslar manslar yapıyorsun normaldir.
Bana aşırı tepki vermedim dedim, bak tepki. Sen mesela bana bir şey söylediğin zaman mesela havlıyor mu ya, sen şu tepkiyi verir misin şimdi? Kendini görüyor, kendini şey yapıyor yani mesela.
Black? Yo,
Ay bu arada bir dakika, iyi donate gelmiş abi, çok pardon. Daha önemli şeylerim var. Nur Akbulut 50 TL, aşırı tepki vereyim. Nur Akbulut 50 TL vermiş.
Ha. Ha, öbür soru o mu?
YouTube'da Fame videonuzu izlerken yayın bildirimi geldi. Bir merhaba demek. Destek olmak istedim. Seviliyorsunuz. Hashtag de YouTube boy demiş. Aman Allah'ım ya. Bak sen YouTube boylerime.
Aleyküm merhaba.
Çok teşekkür ederim. 50 lira. Çok sağ ol. Kesene bereket. <laughs> Çok teşekkür ederim. Vallahi gani gani fazlasını kazan inşallah.
Ha, şimdi bu doğal kurgu muydu bu ya?
Ay ay.
İşte bu kurguydu yani.
Kurgu değildi. Bizde her şey doğaldır arkadaşlar.
Tamam yani ama bunu yapabilirsin yani.
Gerçek hayatta nasılsak biz burada da böyleyiz.
Ya ben yapmıyorum ama işte ne yapayım. Gılgamış 100 bit yollamış.
Ama güldürdü.
Ya buna tarz deniyor.
Hakikaten meğerse böyle çalışıyormuş değil mi?
Abi senin de bir yayın tarzın var. Bununki böyledir.
Doğru.
Bu şaşkınlıkları, şeyleri filan abartıyor.
Bence şaklabanlık da işte bilmiyorum. Gılgamış 100 bit yollamış. İyi yayınlar, iyi eğlenceler Alp. Tüm ekibe selamlar demiş. Aleyküm selam. <laughs>
Hayda!
Tarağımı kırıyorum.
A, selam.
Hayır, mesela şu kurgu olur ama eğer hani bunu daha önceden baktıysa ve yaptıysa ve bir de bunu yayında yapayım dediyse o kurgu olur ve
Ya abi izle izle. Birkaç tane video sana denk gelirse bir bak yani sadece.
Bakalım, evet. Ha, evet. Bak ilk tepkisi bence şey, uzatması kurgu yani.
Ya.
Ha, bu kendi miymiş? Tamam.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bu hiçbir şey.
He, kendini buldu abi.
Sen show speed havlama yaz, kameraya yumruğu mu dersin, havlaması mı dersin?
Zaten kendiymiş ama yani.
Hani bu hiçbir şey yani.
Bu maçtan çıkarken ağlayan çocuk mu bu?
Şu gördüğümüz hiçbir şey
Evet abi.
Evet abi o.
değil yani. Sana onu söyleyeyim. Bu hiçbir şey değil.
Ya, bu bir evet, şey yani.
Allah! Hı?
Keşke
They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones, I do a gang.
Peki yine soru geliyor. Hazır mısınız? Motor mu araba mı?
Hayda.
Araba.
Araba.
Ben de araba diyorum. Ama bir chatimi de merak ettim.
Ama ben
Motorlara da çok aşığımdır ama araba yani.
Tamam abi ben bir şey demiyorum. Ben sana tek bir soru ya, tek bir cevap. Araba mı motor mu? Artık nasıl değerlendirmek istiyorsan öyle değerlendir.
Ha, yani birinden birini alacaksın.
İstiyorsan güvenlik, istiyorsan güzelliği gibi düşün.
Bedava veriyorlar mesela, değil mi?
Tabii aynı segmentte diyelim, aynı para
Ha, araba o zaman.
Tamam, o zaman araba ama ben belli yerlerde motor abi yani.
biriminde diyelim. Motor büyük rahatlık.
Ama yani belli konseptine göre tabii yani.
Ben arabalara aşığım.
<laughs> Yok ya, insanlar gerçekten normal değil ya.
Ne oldu? Ben
Ne oldu lan?
Ya abi.
anlamıyorum bunları ya.
Ne oldu? Alo.
Yani ne anlatacağımı da bilemedim ya.
Alo lan oğlum ne?
Neyse, boş ver, boş ver.
Lan oyuncak lan.
Hadi canım. O bu kurguydu işte.
Yani o zaten.
Yani umarım.
Ya. <laughs>
Ha, bunlar gerçek olur.
Ulan her sabah böyleyim. Hasan mı? Hasan mı? Ha. Aa, rakun.
Aa, ben bunu biliyorum.
Lan Türkiye'de rakun var mı?
Var var.
Kedi değil mi lan o?
Bak burada çok güzel bir hareket yapıyor.
Onu. Ya abi bak bir şey söyleyeyim mi?
Ay, çok güzel hayvansın sen ya.
Jump scare miydi yani? Bak bundan kork.
Ha işte abi jumpscare bunlar.
O top
Ha, ben bunu hiç beklemediğim
Bunlar.
olan daha top.
bir yerden yemiştim. Fenaydı ilk bölümde.
Ben bunları yiyorum.
Ben bundan nedense korkmadım. Ben bunu yemedim.
Ben bunları net yiyorum abi ya.
Ama deminki top çok fenaydı.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, bir tane vardı. Kuş borudan çıkıyordu. Onu da yemiş miydin?
Yedim.
Güzel.
Ben genelde böyle aa köpek boğuldu. Ha.
Hayır. Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Bir daha dene, bir daha dene. Çok güzel. Çok güzelsin.
At şöyle ileri doğru.
Koş.
Hop döndün. Bravo. Bravo. Ay çok eğlenceli.
Çok tehlikeli bunlar. Yapmayın böyle şeyler.
Abi hiç tehlikeli değil. Bunun nedir tehlikeli?
Bunlar profesyoneldir abi zaten.
Abi fail'lerine de bir bakalım.
Yani yazık günah, kız bir tane kendine yırtılmamış şey alamamış çorap.
Trambolin fails diye. Bak
Fileli bir tane çorabı yok yani.
Fishnet miydi bunlar?
Google'a trambolin fail yaz, gör neler oluyor. Ama
O trambolin değildi ama.
olsun. Daha büyüğü.
Ne oldu sen bilirsin Doğukan.
Bilmiyorum. Yani affedersin bir şey cowboy diyecektim.
Şey,
Geçtim.
Arkadaki katana hangi renkli Koray?
Siyah sapı beyaz ucu vardı ama siyah kabın içindeydi.
Aa, yazıklar olsun sana. Doğru söylemişsin.
Beyaz şeymiş.
Doğru söylemiş.
Tam tersi pardon. Ay, evet doğru. Beyaz sapı var.
Tamam.
Siyah kabı var.
Siyah kap içindeydi.
Ha.
Onu hatırladım.
Tamam.
Beyaz siyah beyaz.
ben hiç bakmadım oraya lan ben.
Tamam. İşte abi biz var ya, ben her şeye bakıyorum bu her şeye.
Artık hazırlıklıyız abi. Alp. Arkadaki led ne renkti?
<laughs> Mavi. Mavi.
Aferin.
Doğukan.
Aferin.
Ya ben bu arada hep kıza bakıyordum ama bana kızla ilgili sorsanız da bir şey söylüyor hatırlayamam ki.
Efendim.
Tamam hiç problem yok. Doğukan,
Bambaşka bir şey ya.
Efendim canım.
arkadaki peluş hayvanın, beyaz peluş hayvanın burnu ne renkti?
<laughs>
Ben arkadaki peluşlardan bir tek Corpse Maiden Bride'ını gördüm sadece.
Siyah.
Turuncu renkti. Bak.
Onun altındaki var ya.
Ama o balkabağı ama burun değil o.
Ya bu kadar dikkatliyiz işte, bu kadar.
Onun altındaki de olması.
Halloween o.
İlgilendirmez abi Bruno. Ulan müzik soruyordunuz, ne olduk birden? Şöyle bir vücudum olsa manken gibi gezsem. <laughs>
Kimin ayna karşısında diyorsun?
Biz arda arda ne görüyoruz? Ne oldu bize ya?
Arabalara ne zaman geçeceğiz?
Erkek.
Değil mi? Hakikaten ya dekolte şov oldu.
Anime yok galiba Dodo burada ya.
Ah be Dodo be.
Onlar yapamayacak.
Ah be Dodo be.
Araba da yok, anime de yok.
<laughs>
Video olmamış. Bir daha yapsınlar.
Çok güzelmiş bu laf. Araba da yok, anime de yok.
Hı hı.
Bu şarkıyı ben çok... Bir dakika biraz dinleyeyim. Güzel yapmış, güzel çalmış. Bir tık cızırtı var da o yüzden bir şaşardım. Tamam yeter ama bu kadar.
Bu homemade bir müzik sonuçta. Şeyleri aşmış kayıt cihazı.
Şey ya. Ay.
Kayıt cihazının
Doğru link mi attım? Doğru link attım.
limitlerini aşmış.
Arkadaşlar şöyle bir chat'e linkleri fıttırdım, pıttırdım, çıttırdım. Beğeni tuşuna
62 izledik mi biz?
Yok.
izlemedik de yeter artık, yeter.
Bunu bir süredir izlemiyorum.
Tamam. Ya 63 izledik, 62 izledik lan.
Yeter. İzlemek mi istedin? Arabam varmış, animem varmış.
Aynen, anime gördüm de 62'de.
Ya kıyamam sana.